Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ee, gündüzleyin e, işten dönerken e, bir şeye denk geldim. E, bir kazaya denk geldim. Yani bir beyaz bir araba bir köpeğe vurmuştu. Yani köpek kıvranıyordu. E, şoför durmuştu. Yani dörtleri yakmıştı. Normal bir tepki olarak. Çünkü o da şoktaydı. Yani gördüm, yani anladım. E, yani keşke arabamda yani su vermek aklıma geldi adama ama arabamda içme suyunun olmadığını işte e, fark ettim. Sonrasında tabii e, evden su alıp tekrar e, döndüm ama e, aynı kişiyi aynı yerde bulamadım. Köpeği de bulamadım. Büyük ihtimalle hastaneye ya da veterinere götürdü. Daha doğrusu veterinere götürdü. Yani hastaneye niye götürsün köpeği? E, araştırdım. Bu, bu tür durumlarda e, köpeği veterinere götürebilir misiniz? Bu sizin e, bunun e, şeylerini, yani siz kendi cebinize ödeseniz bile sigorta şirketiniz ya da trafik kasko şirketiniz e, bunun tutarını, yani e, eğer işte e, hayvan zararına karşı oluşan bir madde içeriyorsa sigortanız, ki bu bazı sigortalarda içeriyor, bazılarında içermiyor. İçeriyorsa bunu e, sizin sigortası, sigortanız e, ödediğiniz tutarları size e, şey yapıyor, e, ödeme yapıyormuş. E tabii şimdi can paradan daha önemli. Orası ayrı bir şey. Yani arabadan da da önemli. Çünkü hayvan da olsa can taşı, can can yani can. Yani e, ya şeyin yani can yanması kötü bir şeydir. Ya yani bilginiz olsun. Yani o yüzden e, ben şu an mesela arabama şey aldım. E, bugün işe giderken e, iki litre, iki buçuk litre su aldım. Ekstradan içme suyu. E, yanına pet bardak da aldım. Bir yirmi tane civarında. Yani ya, ya yanınızda bulunur abi. Yani illa yani birine kaza yapan birine yardım edeceğiniz diye bir kaide yok. Yani e, aynı olayın başınıza geldiğini düşünün. Örnek veriyorum. Mesela bir köpeğe çarptınız ya da bir insana çarptınız ya da bir yere çarptınız. Anlık şok geçiriyorsunuz. E, sizi o an tek sakin, yani tek başınaysanız o an sizi tek sakinleştirecek olan şey o içeceğiniz bir bardak su ya da yüzünüzü yıkayacağınız bir bardak su. Yani bu da böyle bir şey video olsun. Kendinize dikkat edin.